Bugün biraz sahafları dolaştım Rıza amca. Tam senlik plaklar değil mi?
Ne iyi etmişsin. Münir Nurettin Selçuk. Ne dinlerdik hala, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım Rıza? Çok incesin Serdar'cığım.
Ne demek Aile teyze?
Hey gidi günler hey.
Bu arada dün unutmuşum. Bu da senin hediyen.
Aa, ne zahmet ettin canım.
Güle güle kullan Aile teyze.
Ah ne güzel. <laughs> Çok güzel.
Pınar'cığım, bu da senin hediyen.
Ay çok <laughs> tatlısın. Ne gerek vardı?
Ne önemi var Pınar'cığım? Taktıkça beni hatırlarsınız işte.
Her zaman.
Bir şey takmanıza gerek yok, sen unutturmuyorsun ki kendini.
Efendim?
Ya bir şey diyeceğim, sen böyle burada mısın her akşam?
Sadece bir süre. Ev bulana kadar.
Yok, yanlış anlama da biraz küçük bir ev burası. Biz zor sığıyoruz.
Ali, sen benim evime gelen misafirlerle nasıl konuşuyorsun böyle?
Yok baba, öyle demek istemedim.
Ya ne demek istedin?
Ne oldu oğlum? Bir rahatsızlığın falan mı oldu?
Yok anne, tamam, estağfurullah.
Neyse, sen devriyene geç kalma istersen ha?
Baba benim bu gece devriyem yok ki.
Nasıl yani? Amirin yalan mı söylüyor sana?
Rıza amca, tatsızlık olmasın.
Sen karışma. Hadi Ali. Görev beklemez yavrum. Hadi.
Pınar.
Şunu takar mısın canım?
Tabii.
Yakıştı değil mi? Nasıl oldu Rıza?
Hı hı.
Çok yakıştı.
Size iyi geceler madem.
Bu arada size süper bir haberim var. Şirket beni Bakü'ye göndermekten vazgeçti. İstanbul'da kalıyorum.
Ay harika.
Aa, çok sevindim.
Sağ olasın.
Tebrik ederim canım.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Serdar?
Yeter be Ali. Başka muhabbet mi yok? Serdar, Serdar, Serdar.
Abi Serdar bu, baksana şuna, Serdar, Serdar.
İyi akşamlar. Tamam sen.
İyi akşamlar.
Memur Bey iyi akşamlar.
Kimlik çıkar.
Tabii.
Senin adın ne?
Sibel.
Çıkar kimliğini. Emrah Güldiken ha?
Evet komiserim.
Fuhuş pazarlığı mı?
Alakası yok komiserim.
Bakın bir yanlış anlaşılma var. Hem benim akrabam da İstanbul Emniyetinde amir.
Yapma ya. Kimmiş senin akraban?
Rıza Soy...
Ha?
Ali?
Kimmiş? Şşş.
Ali!
Şşş. Bir saniye dur dur Murat.
Ali!
Ay yapmayın.
Şu arkadaşın kimliğini bir daha okur musun?
Ali!
Gerek yok bence.
Kapatsana şu kamerayı.
Çek elini dur. Ne yapıyorsun lan burada? Arkadaşlarla takılacağız dediğim bu mu? İki gecedir nerede olduğum belli oldu.
Ali. Ali. Ayıp oluyor, yapma.
Sen de ayıp görmemişsin oğlum. Bak şimdi. Şşt. Bunları Rıza Baba görsün ister misin ha? Ha?
Hayır, deli misin sen?
Ayla teyzen, Pınar, ooo, ha?
Ali lütfen.
Ha Serdar.
Ali abartma oğlum hadi.
Ne istersen yaparım Ali. Rezil etme beni ne olur.
Ne istersem.
Evet.
Çocuğum nereden çıktı bu Bakül? Hani İstanbul'da kalacaktın?
Ne yapayım Ayla teyze? Şirket çok bastırınca yani mecburen.
Yani hiç hoşuma gitmedi bu iş Serdar. Yani tam bir araya gelmiştik değil mi?
Kusuruma bakmayın ne olur.
Ya yine de İtalya'dan iyidir. Sık sık atlar gelirsin değil mi?
Tabii. Yani işte bayramdan bayrama gelirim artık.
Çok özleyeceğiz seni be Serdar.
Ya ben de sizi.
<laughs>
Neyse. Taksi de geldi. Ben uçağı kaçırmadan gideyim.
Yardım edeyim sana kardeşim.
Allah'a ısmarladık.
Hadi, hadi.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle yavrum, güle güle. Güle güle hadi. İyi yolculuklar.
Sağ ol Rıza amca.
Sen bir şey anladın mı Ayla bundan?
İş icabıymış Rıza. Söyledi, duydun işte.
Hadi selametle, hadi bay bay. <laughs>
Ali sen niye sırıtıyorsun?
Aklıma bir şey geldi de ona gülüyorum. <laughs>
Allah Allah.